Ya tabii ki bir iş var bu işte.
Babamdan bahsediyoruz. Asla kanuna aykırı bir şey yapmaz. Merak etme Handan abla. Bu işin peşini bırakmayacağız.
Hadi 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 toparlanın artık. Şimdi taziyeye gelecekler.
Annem doğru söylüyor, kalkın. Bu mevzu sadece bizim aramızda kalsın, tamam mı çocuklar? Kimse bilmeyecek.
Başınız sağ olsun. Özellikle de senin Doğacığım.
Sen gebertirim seni!
Handan!
Tamam, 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 anne tamam.
Handan! Handan!
Sen ne akla geliyorsun?
Ya bu kadın bu eve nasıl girebiliyor? Çık git, defol git evimden.
Senin burada ne işin var ya?
Saldırmamak için zor tutuyorum.
Anne tamam, tamam, anne tamam. Tamam, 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 tamam. Bana bak, bana bak, tamam, bana bak, bana bak. Tamam, tamam, sakin ol, sakin ol, tamam. Tamam, bir şey yok, gel. Gel oturalım anne, gel. Gel oturalım, gel. Gel anneciğim, gel. Gel.
Çok üzgün olduğum için buradayım. Hiçbir anne oğlunun adının böyle bir olayla anılmasını istemez. Senin acılarını dindiremem belki. Doğacığım ama şunu bilmeni istiyorum ki inan bu olaydaki tek suçlu benim oğlum değil.
Sen burada ne yapıyorsun ya? Bir de hala taziyeye geldim diyor utanmadan. Defolup gitsene.
Oturmaya gelmedim Handan. Sadece bana on dakika ayırmanı istiyorum. Baş başa.
Anne. Anne bir şey söyle yapayım Allah aşkına, defolup gitsin ya. Niye konuşuyorsun hala bu kadını?
Anne olduğu için. Çünkü teklifimin bütün aileyi ilgilendirdiğini tahmin ettiği için. Artık bütün yük onun omuzlarında olduğu için.
Ya senden ne zaman hayır geldi bize? Ne zaman hayır geldi?
Yapma Handan. Ben içeri girerken polisler dışarı çıkıyordu. Anlıyorum ki başınız belada. Kaç cephede tek başına savaşacaksın Handan? Ha?